Çok değerli basın mensupları, çok muhterem dava kardeşlerim. on Ocak iki bin yirmi iki günkü basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Tüm zor şartlara rağmen en iyi şekilde görevini yerine getirme çabası içinde olan ulusal ve yerel basındaki çalışanlar tüm yurdun sesi olmaya dün olduğu gibi bugün de devam etmektedirler. Özgür basının olmadığı ve eleştiri hakkının kullanılmadığı ortamlarda kamuoyunun demokratik hak ve görevlerini yerine getirmesi söz konusu olamaz. Bu, de, bu nedenle basına büyük görevler düşmektedir. Yerel basının güçlendirilmesi gerekir. Türkiye'de basına ve çok sesliliğe daha çok ihtiyaç duyulduğu bir dönemde farklı görüş ve düşünceleri objektif şekilde ortaya koyan tarafsız basının toplumun bilinçlenmesindeki rolü daha da kolaylaşır. Bu vesileyle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyoruz. Mensupları sürekli ekmek için karneler, yağ için kuyruklar, yaşanan fi tarihinden örnekler veriyorlar. Şu an ekmek için karne dağıtılmıyor ama belediyenin ucuz ekmeğinden alabilmek için buz gibi havada bekleyen uzun kuyruklar artık Beştepe'nin penceresinden bile görünüyor. Bu tablo ülkemizin adına üzücüdür. İktidar adına utanç vericidir. Suçlular aranıyor, çıldırmış zamlara. Stokçular denilerek günah keçisi bulunuyor. Fırsatçılar denilerek adres şaşırtılıyor. Biz yapmadık demek için tuhaf yorumlar getiriliyor. Biz yapmadık, dış güçler yaptı. Biz yapmadık, stokçular yaptı. Biz yapmadık, zincir marketler yaptı. Belki, peki elektriğe kim zam yapıyor? Örneğin Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlığı için ahlaklı ve karakterli olmak, Amerika Birleşik Devletleri tarihi ve hükümeti hakkında bilgi sahibi olmak, vatandaşlık bağlılık yemini için istekli olmak ve İngilizce bilmek gibi şartlar bulunuyor. Aynı şekilde Almanya ise Almanya Anayasasını düzene bağlılık belgesinin imzalanması, yeterli derecede Almanca bilinmesi ve Almanya'nın hukuki ve toplumsal düzen hakkında temel bilgilere sahip olmak gibi şartlar bulunduruluyor. Öte yandan üçüncü dünya ülkeleri ise vatandaşlık vereceği kişinin niteliğinden çok parasına bakması dikkat çekiyor. Özellikle Afrika ve Asya ülkeleri kişinin ödeyeceği ücrete ya da yaptığı yatırıma göre her türlü kolaylığı sağlıyor. Onun dışında ise ülkelerinin anayasasına bağlılık, ahlakı ve iyi karakterli gibi hiçbir şarta bakmıyor. Türkiye'nin de kişinin hiçbir niteliğine bakmadan Türkiye'ye getireceği dövize göre vatandaşlık vermesi üçüncü dünya ülkelerini hatırlatıyor bize.